Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine böyle gördüğünüz gibi e, Aziz Saydut YouTube kanalındasınız e, ve bugün sizlere M R'dan gelen bazı soruları cevaplamak istiyorum. Özellikle T birde hiperintens e, veyahut da e, hipointens nedir? Bunlarla ilgili çok fazla yorum geliyor. Bunlarla ilgili biraz sizlere bilgi vereyim. T bir nedir ilk önce? Ee, öncelikli olarak kanalın devamı için e, abone olmayı ve eğer videoyu da beğenirseniz beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Bunu söyleyelim. Ee, ve yeni videolar için e, sizler de eğer aklınıza takılan sorularınız varsa yorum kısmına mutlaka sorularınızı yazınız. Şimdi ilk önce e, e, T bir nedir? T bir e, bir M R görüntülemedeki e, bir sekanstır. Yani sekansın ismidir T bir. İşte hemen arkamda bulunuyor. Ee, özellikle bu e, görüntülemede T bir görüntülemesinde ne oluyor? T bir görüntülemesinde özellikle dokular biraz daha gridir. E, sıvılar e, koyu renkte görülür. Özellikle sıvı dediğimiz B O S, beyin ömür, e, omurilik sıvısı orada siyah gözükür ve ilaçlı çekim yapılır. Yani T bir e, görüntüde e, ilaçlı bir görüntüleme yapılır. Çünkü e, sıvılar orada e, siyah göründüğü için verilen kontrast madde ne olacaktır? Daha e, eğer kontrast kitle ile, e, tuttuğu zaman orada renk farkını gösterecektir. E, T bir e, M R çekiminde kullanılan bir sekansın ismidir. Bunun işte değerleri vardır. İşte bu görüntülemeyi oluşturan e, time resolution, time echo dediğimiz e, özellikle e, manyetik alanın oluşmasını sağlayan yapıdan oluşan görüntüdür. Bu e, direkt olarak görüntünün ismidir aslında. Bilmemiz gereken görüntü ismidir. Bununla beraber geldiğimizde e, hiperintens ne diyor? Hiper yüksek anlamında e, M R görüntülemede, T bir e, görüntülemede herhangi bir odakta, bir e, lokasyonda bir odak e, gelen görüntülerde yüksek sinyal vermişse oraya hiperindeks e, adını verirler. İzoindeks nedir? E, bu M R görüntülemede bir gri skala dediğimiz bir yapı vardır. Eğer o e, skalaya uygun bir görüntü geliyorsa o zaman da izoindeks, yani görüntü normal anlamında değerlendirilir. Bununla beraber geldiğimizde hipoindeks nedir? T birde görüntülemede hipoindeks e, yazılıyorsa o zaman da ne olacaktır? Hipoindekste de şu olacaktır. Direkt olarak baktığımızda e, e, düşük sinyal olarak değerlendirilecek. Bunlar M R görüntülemede e, Özellikle raporlamada çok fazla kullanılan e, terimlerdir. E, bir dokuda eğer sinyal kaybı varsa hipoindeks olarak değerlendirilir. Sinyal fazlası varsa da, yani o doku fazla reaksiyon veriyorsa, o M R'ın gelen e, manyetik alandaki o vermiş olduğumuz manyetik alandaki dokuların, hücrelerin özellikle manyetik alandaki dönüşlerini çıkartıp tekrar yerine gelirken fazla sinyal veriyorsa o zaman da o ne oluyor? Hiper e, indeks olarak değerlendiriliyor. Normal e, şey dokuda ise izoindeks olarak değerlendirilir. Bu noktada bizim e, hiper indeks, e, hipoindeks, izoindeks üzerine M R'la ilgili söyleyebileceklerimiz bu şekilde. T biri de açıkladık. Bununla ilgili eğer sorularınız varsa e, yorum kısmına yazmayı unutmayın. Ben mümkün oldukça cevap vermeye çalışıyorum. Bazen iş yoğunluğu dolayı raporlandırma kısmında bunlar çok soruluyor. Ee, kanalın devamı için abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, özellikle bir M R filmi çektiniz ve raporunuz çıktı. Birçok kişi işte bu rapordaki bazı noktaları alarak e, kendi e, fikriyle anlamaya çalışıyor. Özellikle Flair e, nedir? Flair M R çekimindeki bir sekanstır. E, bu sekans görüntü almada e, bazı parametreler kullanılır. İşte time resolution, time echo gibi değerlerin belli bir aralıkta e, olması gerekiyor. Ve burada işte özellikle beyin dokusundaki bazı e, e, doku yapılarının e, bu sekanslarda fa- parlamaları farklı olabiliyor. Bu yüzden ilk önce e, biz bu e, Flair nedir ona girmeyeceğiz. Tamamen e, M R çekimindeki bir e, sonucunuzda Flair'de e, işte şu şu odaklı noktada e, ne görüldü? Hiperdens görüldü diye çok fazla böyle raporunun bir kısmını e, yorum kısmına atıyorlar. E, siz de tabii kanalın devamı için abone olmayı da unutmayın. Videoyu da beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ee, özellikle M R e, filmleri raporlandırılırken bir M R'da bir gri skala dediğimiz bir değer vardır. Yani o e, gri skalaya göre değerlendirilir. İşte bir M R görüntüsüne baktığımız zaman hemen şöyle getirelim. Bir beyin e, filmi var. İşte burada da hemen baktığımız zaman e, torakal kısım, Sami yardımcı olacak bize. Baktığımız zaman e, şimdi görüntüler ne yapılıyor? Atılıyor. İşte bir görüntü atıldığı zaman o görüntüde gelen görüntülere bakılır. Şimdi değerlendirilir. Mesela bu bir e, pilot görüntünün alt kısmında. Şimdi buraya baktığımızda bir Flair görüntüsü.
Flair görüntüsüne baktığımız zaman şimdi bunu değerlendirilir. Yani bu burada bir gri skala dediğimiz, mesela şöyle yaptığımız zaman bir gerektiği zaman böyle rengini açabiliyoruz. İşte bu rengini açıp kapalarken burada bir gri skala dediğimiz bir değerlendirme var. İşte bu gri skalamada bir normal değer alınır. Buradaki bir e, yapı mesela burada biraz daha farklı görünür. Eğer normal görünüyorsa izodens, yani görüntü normal gelmişse izodens olarak değerlendirilir. Eğer orada sinyal artışı varsa, yani normal görüntünün üstünde bir lezyon, bir lokal bir durum varsa, yüksek görülüyorsa o zaman da ne oluyor? Hiperdens. Yani yüksek bir sinyal verdiğini gösteriyor. Hiperdens olarak değerlendiriliyor. <laughs> Nasıl?
Dansitenin yüksek olması.
Dansitenin yüksek olması. Bakın bize de hemen e, uzman e, bizim arkadaşımız ne yapıyor? Et, <laughs> diyor. <laughs> Evet işte bak o da öyle diyor. Ama normalde işte oradaki görüntünün direkt olarak e, parlamanın yüksek sinyal vermesi, o odağın yüksek sinyal vermesi olarak değerlendirilir. Bununla beraber eğer orada bir sinyalin düşüklüğünü görünürse o zaman da hipodens olarak değerlendirilir. Yani eğer raporunuzda bir e, odak noktada hiperdens olarak e, ifade ediliyorsa oradaki o odakta e, normalin üstünde bir sinyal gösterdiğini ifade eder. Tabii bu sinyaller e, ne yapıyor? Odakta daha fazla sinyal. Çünkü M R fiziğinde biz bir e, ne yapıyoruz? İlk önce e, şunu yapıyoruz. M R'da bir e, manyetik alan oluşturuyoruz. O manyetik alanın belli bir odağa e, fokusluyoruz, gönderiyoruz ve o odaktaki hidrojen atomlarının yönünü değiştiriyoruz. O yörüngeyi tekrar yerine dönmek için bıraktığımızda gerine gelirken bazılarında sinyal kaybı oluyor, bazılarında da yüksek e, sinyali daha fazla veriyor. İşte o da dokudaki yapıyla alakalı. İşte o e, geri dönerken sinyal eksik kalırsa o zaman da ne oluyor? İşte eksik sinyal. Çünkü o geri yerine dönmediği için görüntüde bir kayıp meydana geliyor ve ne oluyor? Hipointens oluyor. Veyahut da geri geliyor, tekrar oradaki yapıyı yükseltiyor. Bu da lezyon yapısıyla ilgili oradaki o e, refleksiyondan dolayı geri dönüşte bir durum söz konusu oluyor. E, tabii bunlar e, çok fazla soruluyor. İşte hipodens, e, izodens e, ve hipoindens e, olduğunda hiperdens dediği zaman işte Flair sekansında şu e, noktada beyinde şu noktada hiperindens görüldü diyorsa o odak noktasında bir sinyal artışı meydana gelmiştir.
Anlamlı mı veyahut da anlamsız mı? Aslında M R parametrelerine baktığımız zaman M R tek bir sekansla değil, bunun yanında T bir, T iki e, sekansları da M R'ın ana sekansları olarak değerlendirilir. Bir sekansta böyle e, hiperdens vermesi yeterli midir? E, bunu diğer sekansların da aynı şekilde bir refleksiyon vermesi lazım. Yani T birde de T ikide de Flair'de de aynı refleksiyonu veriyorsa o zaman anlamlı bir duruma ne yapıyor? Geliyor. O yüzden e, bazen işte bu hiperdens, in, e, hipodens geldiği zaman ne yapıyor? Aynı zamanda ilaçlı önerilebiliyor. O ilaçta da tutulum yapıp yapılmadığı ne yapılır? Değerlendirilir. Bu yüzden e, biz de böyle bir küçük video çektik. E, kanalın devamı için abone olmayı da ne yapmayın? Unutmayın. E, yorum kısmına da e, yine değerleriniz varsa e, yorum kısmına da değerlendirmelerinizi de yazın. Biz e, bu noktada yine o videolara devam etmeye çalışacağız. Başka videoda görüşmek üzere.